Arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Karekök Yayınları Rutin Olmayan Problemler kitabından yeni nesil soru çözümleri yapacağız. Daha önce bu kitaptan ilk 5 sorunun çözümlerini yapmıştık. Şimdi ise 6 ile 10. soruları arasındaki soruların çözümünü yapacağız arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki şekil üzerindeki kare ve dairelerin içine tam sayılar yazılacaktır. Her karenin içindeki sayı kendisine komşu olan iki karenin içindeki sayıların çarpımına eşittir. Her karenin içindeki sayı kendisine komşu olan iki dairenin içindeki sayıların çarpımına eşittir. Yani şimdi bunlara eğer A, B, C denirse bu durumda anladığımız şey şu. Yani A çarpı C eşittir 32. A çarpı C eşittir 32. A çarpı B eşittir. A çarpı B eşittir 16. Ve de B çarpı C eşittir X olacaktır arkadaşlar burada. Buna göre X yerine gelebilecek kaç değer vardır? Şimdi burada dikkat edilirse madem A ve C çarptığımızda 32, A ve B'yi çarptığımızda 16 elde ediyorsak burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken nokta bu A, B, C sayıları, daha doğrusu A ve aynen A, B, C sayıları 32 ve 16'nın bölenleri. Doğru mu? Burada A sayısının ortak olduğunu görüyoruz. Yani A sayısı burada 16 ve 32'nin ortak çarpanı ya da ortak böleni. Şimdi bunları tespit edersek 1 kere 32 32, 2 kere 16 32, başka da var mı arkadaşlar? 4 kere 2 kere 16 32, 4 kere 4, 4 kere 8 32. Doğru mu? Bu durumda. Şimdi bu 32'nin çarpanları, 16'nın çarpanları ise 1 kere 16 16, 2 kere 8 16, 4 kere 4 16. Zaten olması gereken bu değil mi? Olması gereken bu. Çünkü 32 16'nın 2 katı arkadaşlar. Dolayısıyla zaten çoğu çarpanı eşittir. Yani burada şimdi A değeri tam ortak olarak A değeri ortak olarak burada ortak ya arkadaşlar. A değeri ortak. Ortak olduğundan dolayı A değerinin alabileceği değerler 1, 2, 1, 2, 4, 8 ve 16. Doğru mu? 1, 2, 4, 8, 16. Şimdi A değeri 5 farklı değer alıyor. 5 farklı değer alıyor. A değeri 5 farklı değer aldığı için C değeri de 5 farklı değer alır. Doğru mu? Burada. B değeri de 5 farklı değer alır. Yani mesela A burada 1 olduğunda işte B 16 olur. A burada 2 olduğunda B işte 8 olur. A burada 4 olduğunda B 4 olur. Tam tersi A burada 8 olduğunda B burada 8 olduğunda A burada 2 olur. Yani dolayısıyla burada X sayısının alabileceği değeri etkileyen faktör ne? A sayısı. A sayısı kaç farklı değer alıyorsa B ve C de o kadar farklı değer alacaktır. Doğru mu? B ve C de o kadar farklı değer alacaktır. Bu durumda arkadaşlar yani X sayısının yerine gelebilecek de 5 farklı değer vardır. Yani burada ortak çarpanlardan yola çıktık. Yani EBOB EKOK değil de yanlış anlatmayalım. Ortak çarpan, yani her ikisinin de çarpanı illaki en büyük ortak bölen en büyük ortak çarpan olması gerekmiyor. Yani burada ortak çarpanlar kaç tane ise X sayısı da o kadar farklı değer alacaktır. Yani çünkü C de A çarpı C 32'yi veriyor. A çarpı B 16'yı veriyor. Dolayısıyla A burada ortak olduğu için her ikisinde de olması lazım. 32 16 olan çarpanlar bunlar. Zaten dediğimiz gibi 32 16'nın iki katı. Bu durumda da ne olacak arkadaşlar? X gerçekten 5 farklı değer alıyor. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, şimdi 7. sorumuza devam edelim. Yani bu dersteki ikinci sorumuzla. Dilek aşağıdaki 4 sayıyı hesap makinesini kullanarak toplayacaktır. 503.060, 234.000, 32.500 ve 13.070. Dilek bu işlemi yaparken sayılardan iki tanesinin en sağına yanlışlıkla fazladan birer tane sıfır rakamını eklediği. Of, sağına eklemesi çok kötü. Soluna <laughs> eklemesi problem değil ama sağına eklediği zaman direkt sayıyı 10 katına çıkartıyorsun yani. Burada anında 503.000 olan sayıyı mesela bunu eklediğini varsayarsak 5 milyon 3060'a çıkıyor yani. Büyük risk. Evet. Dikkat etmek lazım. Yanlışlıkla fazladan birer tane sıfır rakamını eklediği için bulduğu sonuç doğru sonuçtan bu kadar fazla çıkmıştır. Wow. Evet, bulduğu sonuç doğru sonuçtan bu kadar fazla çıkmıştır. Buna göre yanlışlık yapılan sayılar aşağıdakilerden hangisidir?
Şimdi arkadaşlar burada şu sayım yanlış girdik, bu sayım yanlış girdik, şıklardan gidelim falan mümkün değil. Yani bunu böyle yapamayız. Diyeceğiz ki eğer herhangi bir sayının sağına 0 yazıyorsak, bir tane 0 yazıyorsak 10 katına çıkar. 2 tane 0 yazıyorsak 100 katına çıkar. Bu şekilde devam eder. Hep onun katlarına şeklinde devam eder. Dolayısıyla diyelim ki biz normalde işte bu sayılar toplarken iki tanesini yanlış girdiğimiz için sonuç bu kadar fazla çıkıyor. Şimdi biz normalde bu sayı atıyorum A sayısı olarak girseydik bir sıkıntı olmayacaktı. Doğru çıkacaktı. Veya diğer sayıyı da B sayısı olarak girseydik yani sıkıntı olmayacaktı. Ama biz bunu sağına 0 ekleyerek ne girmiş olduk? 10A girmiş olduk. Yani 10 katına çıkardık sayıyı. Yani 100 girecek 1000 girdin yani mesela. Şimdi B'yi de aynı şekilde 10 katına 10B'ye çıkarmış olduk. Peki normal toplamdan ne kadar arttı bu? Ne kadar bir artı söz konusu? 9A kadar bir artı söz konusu. Eğer A olarak girseydik problem yok. Ama biz bunu 10 katı girerek 9A kadar fazla çıkarttık. Aynı şekilde burada da 9B kadar fazla çıkarttık. Yani aslında bu sayıların toplamının fazla çıkmasını sebep olan artış hangileri? Yanlış girdiğimiz iki sayıdaki o sağına girdiğimiz iki sıfır arkadaşlar. Dolayısıyla normal toplam 9A artı 9B kadar fazla çıkıyor. Sebebi ne? Sağına 0 girdiğimizden dolayı. Anlatabildim mi? Peki yanlış çıkmasına sebep olan sayımız neymiş? Daha doğrusu kaç çıkıyormuş? 222 363 ve sonu 0. Aynen. Yani 2.223.630 olarak fazla girmişiz. Ha demek ki o zaman A artı B sayıları toplamı her tarafı işte 9 parantezini alırsak bu gelecek. Arkadaşlar ben burada bunu direkt yazıp ne söyleyeyim, hani 9'a böleceğim. Burada durduruyorum. Evet arkadaşlar şu kadar 247 247.070 247.070 olarak fazla girmiş. Acaba işte buradan sonrası artık basit ama hangisini toplarsak bu girer. Yani sonu 70'li olan ne var? Bu var. Bu kesin bir kere olacak. 4 olacak arkadaşlar. <laughs> Yani 4'ün kaçarı yok. Sonra bununla toplarsak 760 olur. 1 4 olmaz. 2 4 yani direkt zaten 23.000 çıkan 2 ve 4 diye galiba oluyor değil mi? Yine de biz toplayalım şimdi. 0 7 aynen 4 3 7 yani 2 ikinci ve dördüncü sayılar arkadaşlar maalesef tam girerken Sağına 1 0 fazla girmişiz. 234.000 gireceğimi 2.340.000 girmişiz. 13.070 gireceğimize 130.700 girmişiz arkadaşlar. O yüzden Allah korusun bu tür şeyler tehlikeli. Bize de <laughs> soru olarak dönüyor işte. Bunu bana dikkat etmek lazım. Evet. Bu sorumuz böyleydi arkadaşlar. Buradaki temel noktamız sağına 1 0 fazla yazdık mı sayıyı 10 katına çıkartıyoruz. Yani 10 katı fazla giriyoruz. 10 katına çıkartıyoruz ama normal artışımız ne kadar? Sayımız zaten A girecektik ya, 10A girdiğimiz için 9A kadar fazla girmiş oluyoruz. Ve 9B kadar fazla girmiş oluyoruz. Buna dikkat arkadaşlar. Evet. Evet, 1'den 99'a kadar olan sayılar sırasıyla yan yana yazılarak wow sayısı oluşturuluyor. Bu sayıda komşu basamaklardaki rakamlar eşit ise bu rakamlar siliniyor. Bu işlem kalan rakamlar için tekrar uygulanmıyor. Sadece ilk başta sildik. Aynı oluyorsa artık ondan sonra uygulamıyoruz. Yani bir defa uyguluyoruz. Buna göre silme işleminden sonra kalan sayı kaç basamaklıdır? Öncelikle bunun basamak sayısını bulmak lazım. Şimdi 1, 2 yani burada yazdığımız 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunlar tek basamaklı sayılar. Yani burada 9 basamak var. Bunlar tek basamak. Ve dolayısıyla her biri tek basamak için 9 basamak. Ondan sonra 10'dan başlıyoruz. 10, 11, 12. Bu şekilde devam ediyor. Kaça kadar? 99'a kadar. Kaç tane iki basamaklı sayı var? Kaç tane iki basamaklı sayı var? 90 tane var arkadaşlar. 99'dan 9 çıkarı 90 tane. Eğer iki basamaklı sayı yazmak için biz kaç tane sayı kaç rakam kullanıyoruz? 2. 2 kere 2 çarpı 90 var burada yani. Basamak olarak. 2 kere 90 180. 9 daha 189. Baştaki sayımız 189 basamaklı. Aman Allah. 189 basamaklı bir sayıda ne yapıyoruz? Arka arkaya gelen aynı olan şeyleri, rakamları bir siliyoruz. Yani şimdi bir defa yapıyoruz ama bunu. Sildikten sonra aynı geliyorsa artık o zaman ondan sonra yapmıyoruz. Bu da bir defa. Şimdi nasıl aynı gelebilir? Yani ardış zaten bunlar ardışık sayılar ama şöyle aynı olanları bir tespit etmemiz lazım arkadaşlar bizim. Aynı olanları bir tespit etmemiz gerekiyor. Mesela neler aynı olabilir? Zaten bir kere 99 aynı. Sildik bunu mesela. Bu bir. Ama aynı olanları bir tespit etmemiz lazım. Mesela nasıl? Burada aslında bir ipucu var bakın. Nasıl aynı olur? Gördünüz mü? Bu şekilde. 11, 12. 11, 12 aynı olur yani. 11, 12. Başka var mı böyle? Tabii ki var. Ne var? 22, 23 var. Sonra artık anladık. 33, 34 var. Sonra 44, 45 var. Sonra bu şekilde devam ediyor. 55, 56. Sonra 66, 67.
Yani arka arkaya gelen aynı sayıdan oluşan hani 66, 77, 88 diye devam edeceğiz. 77, 70, 80. Pardon. 77, 78. 88, 89. Ve son olarak arkadaşlar 88, 88, 89, 90 var bir de değil mi? O da var aynen. O. Bak bunlar şeyli. Burada var yani bir 90 bir de 99 var. Şimdi 3 tane burada sildik. 3 tane burada sildik. 3 tane burada sildik. 3 tane burada sildik. Böyle devam ediyoruz. 3 tane. 3 tane. 3 tane. 3 tane siliyoruz. 2 tane daha siliyoruz burada. İlk başta 2 tane daha siliyoruz. Tamam mıyız? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 26, 28. 189'dan 28 basamağı sildik. Ama ondan sonra silmiyoruz. Bakın ilk başta aynı olanları sildikten sonra tekrar yan yana geldiğinde aynı oluyorsa silmiyoruz artık. Yani o işin sonundan çıkamayız o zaman. Yani bu sınav sisteminde aşar, süreyi aşar çünkü. Yapacak bir şey yok. Yani biz ilk başta çözemeyiz. 9'dan 8 çıktı 1, 8'den 2 çıktı 6, 161. Doğru cevabımız A şıkkı. Ya burada tabii belli bir şeyden sonra sistematik öncelikle tabii kaç basamak olduğunu hesaplamak gerekiyor. Mecbur. Sonra nasıl yan yana gelir bu sayılar ya da yan yana zaten hep yan yana geliyor da ne zaman aynı olur? O şekilde düşünüp bunu yapmak gerekiyor arkadaşlar. Olayımız bu. Aynen. Sorumuz bu kadar. İnşallah umarım anlatabilmişimdir. Geçiyoruz 9'a. Evet, 9. sorumuz nasıl arkadaşlar? Asude sınıfındaki tahtada şeklinde tek sayıların yazılmış olduğunu görüyor. Asude bu sayılardan herhangi ikisini silerek sayıların toplamının bir fazlasını yazıyor. Bu işleme tahtada bir tane sayı kalana kadar devam ediyor. Buna göre tahtada kalan son sayı kaçtır? Yani üst üste farklı benzer sorular olmuş. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz birden 100'e kadar 100 tane sayı var ve bunların 50 tanesi çift, 50 tanesi tek. Yani tahtada 50 tane sayı var. 50 tane tek sayı var arkadaşlar. 50 tane tek sayı var. Şimdi biz aslında herhangi ikisini siliyoruz. Yerine toplamının bir fazlasını yapıyoruz, yazıyoruz. Aslında biz Aslında biz en son bu şekilde devam ederek tüm sayıları toplamış oluyoruz. Doğru mu? Siliyoruz toplamını. Herhangi ikisini siliyoruz. Toplamının bir fazlasını, toplamının bir fazlasını, toplamının bir fazlasını yazıyoruz. Sürekli böyle devam ediyoruz. Şimdi 50 tane tek sayı var. Doğru mu? Bu şekilde burada. Şimdi iki sayının yerine toplamı yazılınca geriye 49 tane kalıyor. Yani iki sayıyı siliyoruz biz ama sonuçta bu iki sayıyı sildikten sonra toplamını yazıyoruz ya, iki sayı teke düşüyor. 49 sayı kalıyor. Bu şekilde devam ederek yani kaç adımda bitiriyoruz arkadaşlar? Mesela örneğin atıyorum A ve B sayılarını sildik mi? A ve B sayılarını sildikten sonra onların yerine A artı B artı 1 yazıyoruz. İki sayı varken kaça düşüyor? 1'e düşüyor. Doğru mu? Şimdi dolayısıyla bu şekilde mesela atıyorum 50 tane sayı var ya, en son tahtada bir tane sayı kalınca bitireceğiz ya biz. Bakın tahtada 50 sayı vardı. Her adımda bir tane eksiliyordu ve bir tane sayı kalınca bırakacağız. Doğru mu? Şimdi biz 50 tane sayıyı bir tane kalana kadar kaç defa devam ettirmemiz gerekiyor? 49 tane, 49 adım gitmemiz gerekiyor. Bakın 50 sayı azaltmak için 50 tane gitmemiz gerekiyor ama tahtada bir tane kalmasını istiyor ya. Her defasında da bir sayı eksildiği için en son tahtada bir sayı kalmasını istediği için 50 sayıdan bir tane bırakmak için biz 49 defa bu adımı tekrarlıyoruz. 49 defa. Her defasında bu 49 defa tekrarlıyoruz. Her defasında iki tane sayıyı siliyoruz. Yerine bu sayıların toplamının bir fazlasını, toplamının bir fazlasını yazıyoruz. Bu nedenle kaç defa tahtaya bir fazla yazıyoruz? 49 defa. Yani biz aslında başta söylemiştik. Biz bu sayıların tamamını topluyoruz. Biz bu sayıların tamamını topluyoruz arkadaşlar. Nereye kadar? 99'a kadar. Sayıları siliyoruz ama sayıları öyle sildik kafadan götürdük değil ki. Toplamını tekrardan yazıyoruz. Dolayısıyla biz her defasında iki tane siliyoruz. Bir tane toplamını bir fazlasını yazıyoruz. Bu sayıları aslında toplamış oluyoruz. Doğru mu? Ayrıyeten her adımda da bir fazla yazdığımızdan dolayı ve bu işlemi 49 defa gerçekleştirdiğimiz için 49 defa 1 geliyor buraya. Artı bu sayıların toplamını 49 çarpı 1 ekleniyor. Yani dolayısıyla tahtada en son kalan bir sayı kalıyor. Bunların toplamı kalıyor. Peki burada bizim bir formül bilmemiz lazım. Şöyle ki ben bunu hatırlayalım. Tek sayıların toplamını veren bir formülümüz vardı. Bunu bilmiyorsak mecburen terim sayısı zaten 50 tane var. Terim sayısı çarpı işte son terim artı. Onu yapalım hadi, o basit yani. Formülü de vereyim de. Nereye kadar gidiyoruz? Bu şekilde devam ederek 2n eksi 1'e kadar gittiğimizde en son Bunun formülü arkadaşlar n kare oluyor. Doğru mu? N kare oluyor. Peki 2n eksi 1 burada en son sayı kaç? 99. 2n 100. 2n 100 ise n burada 50 çıkar. Yani aslında bu toplam 50'nin karesidir. Doğru mu? 50'nin karesi. Veya burada 50 tane terim var. 50 çarpı terim sayısı çarpı son terim ortanca terim. Son terim artı ilk terim bölü 2. 99 artı 1 bölü 2 50. Yani yine 50'nin karesi. İster bu formülde yapın. İsterseniz her formülün çıkış noktası olan terim sayısı çarpı ortanca terimden yapın. Size kalmış tamamen. Hocam biz formül sınavda hatırlamıyoruz diyorsanız onunla yaparsınız. Çünkü o hepsini veriyor. Ama diğer tüm özel formüllerin hepsini kafada tutmak lazım. Bunu orijinali buradan geliyor yani. Şimdi 50'nin karesi basit. 2500. 49'da topladığımızda 2549 oluyor arkadaşlar. Ama muazzam yani bu iki soru üst üste çok fena. Yani kafa iyi düşünmek lazım arkadaşlar burada. Hani ben soruyu gördüm ben bir öncekinden bunda. Yani Yusuf Yusuf adrenalin yükseliyor yani. Çünkü ya çözemezsen değil mi? Olay sıkıntılı. Yani sınav anında olduğumuzu düşünürsek yani zor mu? Değil ama hani bir şeyler düşünmek lazım. İşte evet orada 50 tane tek sayı var. İşte o zaten tamam sıkıntı yok. İşte iki tanesiyle bir tanesini yazıyoruz. Ha, o zaman 49'a düşüyor. Bu şekilde gidiyoruz falan. Hani bir yine bakın aynı şey var. Yani senarist biziz. Senaryo kurup yazacağız. Yani özünü vermişler. İşte biz nasıl denklem kurarsak, nasıl düşünüp de bunu problem sonuca götürebiliriz? Bunu istiyor bizden adam. Ve biz de inşallah hallettik yani. Umarım doğrudur. Evet. Mantıklı gibi duruyor. Aynen. Yani herhangi bir hata varsa tabii sizler de test etme şansımız yok. Yani çok güzel hazırlanmış ama işte soru işareti olup test etseydik daha güzel. Mesela yani çoğu o eksiklik bence yani. Aynen. Bir kutuda bulunan bilyeleri Salih ve Ömer sırasıyla şu şekilde paylaşıyorlar. Salih bir tane bilye alıyor. Sonra Ömer iki tane alıyor. Salih 3 alıyor. Ömer 4 alıyor. Salih 5 alıyor. Yani anlaşıldı arkadaşlar. Bu şekilde devam edecek yani. Salih arkadaşımız tek sayıları seviyor demek ki. Ömer arkadaşımız da çift sayıları seviyor yani. Yani Salih'in bilye sayıları 1, 3, 5, 7 diye devam edecek değil mi bu tek sayılar? Bir önceki formül kaça kadar gidiyor demek ki en son aldığımızda bu formülümüz 2n-1'e kadar gittiğini düşünürsek bir önceki soruda vermiştik. Bunun formülü n kare. Ömer'de ise bu da 2 artı 4 artı, yani burada bu şekilde gidiyor. Bu da arkadaşlar 2n'e kadar gidiyor. Bunun da toplamının formülü var arkadaşlar. Yani n çarpı n artı 1 geliyor buradan da.
Bunu yine bakın sebebi şeyden dolayı. Onu söyleyelim. Yani yine o aslında birden şeye kadar iki parantezini alırsak buradan birden neye kadar olan sayıların, bakın şöyle anlatayım yani. Burada iki parantezin alındığında 1 artı 2 artı nokta nokta n'e kadar gidecek ya. Şimdi birden neye kadar olan sayıların toplamının meşhur bir formülü var. N çarpı n artı 1 bölü 2. Buradan ikiler sadeleştiği için n çarpı n artı 1 geliyor. Yani birden n'ye kadar olan sayıların çarpımı n çarpı n artı 1 bölü 2. Çift sayıların çarpımı bu durumda n çarpı n artı 1 oluyor. Tek sayıların formülü ise n kare oluyor. Bunu ya isterseniz dediğim gibi tekrardan söyleyelim. Terim sayısı çarpı ortanca terim formülünde yaparsınız. Tüm formüllerin çıkış noktası olan veya işte ezberde bulursunuz. O ezberde tutarsınız. O size kalmış arkadaşlar. Onu bilemeyiz. Evet, şimdi arkadaşlar Salih toplam 105 bilye almış. Salih toplam 105 bilye almış. Ömer toplam kaç bilye almıştır? Yani şimdi ama Salih olmaz ki. Yani Salih mesela kare olması gerekiyordu değil mi? Peki ne anlamalıyız o zaman burada? Yani formül yanlış değil. Çünkü Salih'in toplam aldığı bu formülle bu kurala göre devam etseydi ne güzel. Yani orada şey alması gerekiyordu yani. Tam kare olması gerekiyordu orada. Peki bunu nasıl anlayacağız? Formül mü yanlış? Hayır arkadaşlar. Demek ki en son artık kural bozulmuş. Yani almış ama Salih almış da kutuda kalan bilyeleri almış. Sıra onda olduğu için. Demek ki arkadaşlar aslında tam kare, yani 105'ten küçük tam kare sayıya bakacağız. 105'ten küçük tam kare sayı 100. Demek ki arkadaşlar buradan ne kare 100 ya. Ne kare 100. O zaman ne 10. 10 defa almış. 10 defa Salih aslında alması gerekiyor. 5 bilye kalmasaydı eğer 10 defa da Ömer alması gerekiyordu. Doğru mu? 10 defa Salih, 10 defa Ömer alması gerekiyordu. Ama 10 defa Salih almış, 10 defa Ömer almış. 11. de defada Salih alırken 5 bilye kalmış. Ama sonuçta sıra 10'da olduğu için o 5 bilyeyi de kendisine almış, 105 olmuş. Normalde aslında dediğimiz gibi 5 bilye olmasaydı kuralımız bozulmayacaktı. Anlatabildim mi arkadaşlar? Şimdi o halde n 10 sa demek ki Ömer de en son aldığı bilye sayısı 2, 4 artı nokta nokta kaça kadar? 20'ye kadar yani. N kaç burada? 10. 10 çarpı 11 bölü, pardon bölüsü yoktu, 110. Yani bu kadar. 110 tane bilye almış.
Yani şimdi tek sayılar almak bakın aslında 10, 10, 11 defa almasına rağmen onun işte 11.'yi kurala uygun kalmadığı için Ömer daha fazla almış arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın. Bu soruda ya gerçek bu sınav seviyesinde olmaz bu. Tamam, onu vazgeçtim söylemeyi. Hani bazen şey oluyor. Hani farklı şeyler oluyor. Hani işte tam ne sonuç bulamıyoruz. Bazen işte sallamasyon oluyor. Azalmıştır ya canım falan oluyor. Olmaz. Bu seviye sınav seviyesinde olmaz. Genelde daha küçük yaşlarda oluyor arkadaşlar. Ama dikkat etmek lazım. Net matematikte net sonuç bulamadıysa en azından sallama ki şey olmasın yani. Net gitmesin. Evet, durumumuz bu. Güzel sorular sorulmuş. Harika sorular sorulmuş bence. Üst üste. Benzerdi yani. Daha doğrusu 8-9 benzerdi. 10. soruda güzel bence. Formüller kullandırtmak olmuş. Ha bakın direkt önceden formül soruyorlardı işte. Bakın bu işte der ki bu önceden formül soruyorlardı. Şimdi ise bunu işte bilye katıyorlar, bir şey katıyorlar. Ön sıra koyuyorlar falan filan. Yani işte demiyor ki önceden şey soruluyordu. Birden 2n-1'e kadar olan tek sayıların toplamı ne kare? İşte bunun kullanımı soruluyordu. Şimdi ise bunun bu şekilde olay örgüsü şeklinde soruluyor arkadaşlar. Evet gençler, bu dersimiz bu kadar olsun. İnşallah bir sonraki dersimizde bir sıradaki 5 soruyu çözeriz arkadaşlar. Bu kadar. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.